Arkadaşlar bugün.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte inşaata gideceğiz.
İnşallah.
İnşallah gidebileceğiz arkadaşlar. Hadi gidelim. Yusuf Yiğit hadi.
Evet arkadaşlar. Şimdi yoldayız.
Arkadaşlar yolda gidiyoruz. İnşallah macerayla karşılaşmayız.
Bu ev bize pislik şeyler atıyor.
Bir çevir.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Hadi kamerayı kendine çevir.
Niye? Ne kendimi çevireyim. Dur lan.
Arkadaşlar şu an oradayız.
Çeviremiyorum ama. Bir dakika lan. Aha iki uzaklaştırdım arkadaşlar şunları.
Uy.
Siz boş verin.
Arkadaşlar şuradan çevir.
Oradan. Aa fotoğraf çekelim mi?
Arkadaşlar ver bir.
O yakınlaştırıyor gel. Bakın boş ver.
Arkadaşlar gideceğiz. Yusuf'u bekliyoruz. Yusuf topu koyup gelecekmiş.
Nereye gideceğiz?
Arkadaşlar inşaata gideceğiz.
Siz giremezsiniz bak. Siz
Hiçbir yere çekmedim bu arada. Buraya çektim yanlış galiba, bilmiyorum.
Ya bas. Hadi Yusuf. Zaman kaybettirme.
Yoksa sen YouTuber mısın?
Evet.
Benim de var YouTube kanalım.
Arkadaşlar Yusuf'u bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Eğer gelirse.
Ayaklarım çok güzel arkadaşlar.
Mustafa da yanımızda.
39 mu ne? 39 arkadaşlar. Çok karanlık burası. Şu an çok güneş var arkadaşlar ama ışığını aç aç artık.
Arkadaşlar. Telefon bırakalım elimizde şu an.
Oldu. Sus. Hadi gelin. Biz voleybol ülkesi.
Arkadaşlar
Bizim kameraman olayım mı?
gidiyoruz arkadaşlar oğlum.
Yorulduğun yerde bana ver, ben çekerim. Arkadaşlar sizin için kendimizi maceraya atıyoruz. İnşallah yakalanmayız. Abone olun. Bu
Abone olun ve like atın.
10.000 ay 1000 like 1000 like gelirse
Çok iyi kameramanım be.
Bakkalı soracağım.
bakkalı soracağız.
Part'ın ikisi gelecek.
Hediye ediyoruz arkadaşlar.
Part 2 gelecek.
Arkadaşlar biz buraya dün video çekmeye gitmiştik.
Duydunuz mu?
Abi top at demiş. Ben sandım ki diyorlar niye içeri giriyorsun sandım. Ben uçtum arkadaşlar eve. Kalbim var ya bir atıyor.
10.000 like gelsin.
Ay.
İlk part 2 gelecek.
Aa, hapşu.
Part 2 gelecek arkadaşlar. 10.000 like gelir.
Bakkalı kim soyalım dedi ya. Hadi bir gel gelin lan silahlar çıkmasın.
Eğer 1000 like gelirse bakkaldan bir şey çalacağız.
Hayır. 1000 like gelirse cinli eve gireceğiz artık.
Hatta şimdi yapıyoruz.
Hayır lan.
1000 like gelirse eve geleceğim.
Cinli eve.
Güzelmiş ha.
Kaç abonesi baba?
Aldım ya.
Sen?
Arkadaşlar basıyoruz.
Arkadaşlar koşuyorlar. Ben arkadan gelirim, siz gidin. 80, 81, 81, 81. Aa, formayı çıkarttı. <laughs> Forması yok ya. Siz gidin. Arkadaşlar dün çok kötü şeyler yaşandı.
Serinin devamını gelmesi istiyorsanız kırmızı havan tuşuna basın.
Aga bir şey söyleyeyim mi? Ben çok iyi kamera almışım lan.
Bir de like.
Elim pürüzsüz gibi olmuş. Hiç titremiyorum. Arada titriyorum da. O da normal insan kadar yürüyoruz.
Arkadaşlar 1000 like gelirse bunun part 2'si gelecek.
Oğlum ekrana bakmadan nasıl çekebiliyorum ya?
Arkadaşlar burası.
Şurada geleceğiz şimdi.
Şurası arkadaşlar.
Arkadaşlar en yükseğe ben çıktım arkadaşlar. Bunlar çıkamıyor. Bunlar nedense korktular.
Çıkarım ben.
Arkadaşlar belki şuradan atlamamız yok mu? Bak. Arkadaşlar ben de şuradan atladım.
Nerede? Orada.
Ama ben çıkayım, bana telefonu ver ben çekeyim.
Bunlar oturarak atlıyor. Ben direkt atlıyorum aşağı. Çünkü kum var arkadaşlar orada, gösterebilirim istiyorsanız. Botizmle koşuyor YouTube kanalının sahibi. Enes Batur gibi ama. Neyse boş ver.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin abla buraya bir çıkalım.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar gelin beyler.
Ama
Arkadaşlar göreceğiniz görüntü arkadaşlar. Beni çekin.
Merhaba arkadaşlar, yine ben.
Verebilirsin. Burası çok iyi işte.
Alasaf gel buraya.
Böyle.
Alasaf. Gel.
Ses su.
Buradan çıkacağım Asaf.
Arkadaşlar şu yandan çıkışı ya. Buradan çık. Aa arkadaşlar biz buraya hiç girmemiştik. Arkadaşlar her odada böyle şey var. Burası tuvalet galiba.
Gelin arkadaş.
Buradan çıkalım. Şu merdivenden çıkabilen. Ananı satayım. Ödüm koptu. Dur da aşağı inme, aşağı inme, aşağı inme. Oğlum sanki biri var sandım merdiveni. Arkadaşlar gördünüz, gördüm. Sanki aşağı doğru bir şey geldi merak ettim. Bu aa.
Burası arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim, buraya biri mi girdi ya? Hayır aga, yok yok aga. Arkadaşlar çok korkuyorlar. Ben yukarı çıkacağım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bakabilirsiniz yukarıdan. Aga ben yukarı çıkıyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şurada top vardı. Topu hala orada. Siz <laughs> ne kadar top ne?
Asaf gel biraz böyle sen şuraya.
Bakın.
Birisi geliyor, kaç. Birisi geliyor.
Birim geliyor. Birim geliyor. Siktir o zaman. <laughs>
Arkadaşlar. Onları sikeyim.
Arkadaşlar şimdi atlayacağım.
Arkadaşlar şuradan atlayacağız biz.
Hadi yine atlayayım bakayım.
Bismillah.
Arkadaşlar bunlar hep böyle atlıyorlar. O sırada benim atlayış. Asa atla hızlıca.
Alın biri beni çeksin aga, bak nasıl atacağım. Bana ben geri alacağım zaten size. Sigma sigma sarma.
Evet arkadaşlar. Atla. Uhu, alın. Arkadaşlar ekibimiz tam.
Aga birisi gelirse diye ben bunu aldım bak.
Arkadaşlar.
Birisi gelecek ben geliyorum. Gel gel.
Ben hem de Ceylin'in kameramanlığını yapan benim.
Aga birisi gelirse bunu.
Ama tövbe estağfurullah.
O ne lan?
Yürü
Sensin.
Beni almış ki.
Onu çok yaklaştım.
Arda ne lan?
İçeri girek. En aşağı gidiyoruz.
Yektu.
Ay aşağı
YouTube mu çekiyor? Evet.
Aşağı gidiyoruz evet.
Evet.
Aga ben çekeyim mi? Biraz.
Yok yok.
Birisi nöbette dursun burada. Biri nöbette dursun.
Evet arkadaşlar.
Yıkılırsa ben yıkılmaz.
Yıkılmaz yıkılmaz. Arkadaşlar bu inşaatı bırakmışlar. Biz buraya bir daha gelmeyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu inşaatı bıraktılar arkadaşlar. Çok tehlikeli gördüğünüz gibi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan arabalar çıkıyor.
Arkadaşlar ben şuraya kadar çıktım. Bakın yine çıkabilirim.
İşte abla bakıyor.
Arkadaşlar.
Ama ben kaçtım. Biçkinin topu kaçtı.
Arkadaşlar. Çok kötü, çok kötü değişik bir şey yapıyorum. Ananı satayım, ananı satayım. Burası arkadaşlar.
Kim?
<laughs> Oğlum siz niye kaçıyorsunuz? Niye kaçıyorsunuz?
Aga biçkinin topunu gördüm.
Ben gösteremedim onları. Şunu çekin aga, şunu çeksenize.
Ama ben çekeyim mi?
Şunu çekin aga bana.
Saat kaç?
14, 17, 14.
14. Telefonu ver. Bir şey bakacağım.
Dur.
Bir şey bakacağım.
Saat 2. Oy.
Arkadaşlar çok heyecanlısınız değil mi? Yamal kazanırken Arda ağladı.
Aşkına çıksanıza.
Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Telefonu birisi tutsun. Abi abla var, abla var, abla var, abla var. Arkadaşlar ekip burada. Vallahi buradan atlayacağım.
Yedek kameraman bendim be. Yusuf.
<laughs> Abla var mı? <laughs> Evet ekipler burada arkadaşlar.
Aga yedek kameraman bendim.
Alasof, Yusuf, Mustafa, Ramazan. Bu da Burak kaçıyor.
Burak kaçıyor.
Nerede?
Ne oldu lan? Aga ben çekeyim ya.
Bana dedi.
Burak yedek kameraman.
Burak!
Başka çocuk yok.
Çocuk nereye gitti?
Arkadaşlar Burak'ı görüyorsunuz. O ileride.
Aa, arkama bakın.
İleride arkadaşlar twerk atıyor. Twerk at.
Ali ne yapıyorsun?
Mal twerk atıyor. Mal ablanın önünde twerk attı.
Burak çekeyim mi?
Ablayı göremedim ki lan.
Burak çekeyim mi?
Kimi? Ben çekerim ya ver.
Muhammed.
Arkadaşlar of.
Oğlum biri osurdu mu?
Arkadaşlar bu benim tipim yakışıklı mıyım amına?
<laughs> Aga çekeyim mi?
Ama?
Melek.
Osurdu. Akınımı çekmiyor.
Hayır.
Öyle değil.
Hadi en son mahalle gelen gel.
Hadi cinlere gidelim aga.
Ben kameramanım, ben düşürürüm seni, siz girin.
Hayır. Aga cinlere.
Ne Hayır, part 2'de.
Cinler mi lan? Ya nerede acı?
Arkadaşlar
Şurası.
sakatladım ayağımı gösteremeyeceğim.
Cinler boyası mı lan?
Hayır orası bak şurası.
Top nerede?
Ne şu
Evet.
Bak burası.
Ne?
Anneannem nerede? Aa bura.
Şurası
Cinler içinde cinler var. Tövbe tövbe tövbe.
Burası mı?
Arkadaşlar cinli ev bilmiyoruz cinli olduğunu. Ama arkadaşlar
Arkadaşlar cinli eve hiç girmedim.
buranın sahibi arkadaşlar deli. Biz arkadaşlar buraya giriyorduk, camları falan kırdık, biz bilmiyorduk arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bir deli kadın
Arkadaşlar buranın sahibi sus sus. Hayır deli kadın değil erkek. Sen arkadaşlar çok adam camı gördüğünde şey yaptı.
erkek oldu. Uçakla.
Bir çok deli deli bağırıyor bağırıyor, gidin buradan. Gidin buradan diye bağırıyor.
Kendi verdi.
İşte şu karşıdaki bu adam da bizi şikayet etmiş. Biz kaçtık falan arkadaşlar, çok kötü bağırdı adam.
Başka biri
Arkadaşlar böyle bari.
Ama arkadaşlar biz adam yine deli deli bağırdı. Yani biz yoktuk. Biz öylesine bağırdı işte. Cam kapıyı kapatmış arkadaşlar, ben bir de kapıyı yanlış açtım. Şöyle asılıyordum ben böyle kapıya.
Mal.
Şöyle kapıyı bir açtım. Camı falan kırdık. Oraları göstereceğiz şu an inşallah. Evet şu böyle oldu.
abi ben
Hatta Jane'in kanalında var.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Arkadaşlar.
Biz mahalleye gidiyoruz şimdi.
bak. Bakın arkadaşlar bu kaç.
Mahallede bir şeyler yapacağız. Maç falan yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar benim ayağım ağrıdığı için ben fazla oynayamam. Ben yedek durabilirim.
Arkadaşlar siz benim ayağımı görmeniz lazım. Oh.
Arkadaşlar benim ayağımı görün şimdi.
Arkadaşlar onda bir tane büyük bir yara var. Ona diyor ki çok acıyor diyor. Arkadaşlar benim her yerimde ondan var. <laughs>
O ne?
Dolaba koyuyor. Meyve.